Evet, bu çok zekice bir şey olması lazım ya da çok basit bir şey olması lazım. Hani bu çok basit gözüküyor aslında da. Hani dörtgen desen değil. Ee, iki tane paraleller var. Bir, iki. İki tane paralel. Yani bir bu paralel, bir paralel. Burada bir, iki, üç. Böyle burada üç. Hani paralellik düşünsek ya da karşılıklı kenarlar desek gene olmaz. Birbirine eşit dokuz tane bir şey. bir, iki, üç, dört, beş. Çok saçma. Galata'nın yapısına kadar zor yani. Yani şundan ikiyi nasıl elde edeceğim? Dört kenarı var. Kare kökünü alsam olmaz. Yani altıdan dokuzu elde edeceğiz. Hı hı. Neyi hesaplamış olabilir ki? Paralel değil. Köşe sayısı değil. Köşegen sayısı. Ay Allah kahretme. İki tane köşegeni var. altı çarpı altı eksi üç bölü iki. beş çarpı beş eksi üç bölü iki. sekiz çarpı sekiz eksi üç bölü iki. Ha, Allah kahretme. <laughs> Çok zor dedik ama kolaymış. Ee, Karina köşegen sayısı nasıl bulunuyordu? N çarpı n eksi üç bölü iki. Anlaştık mı?
Hı, anladım.
Evet. Yani hiç aklıma en son gelecek şeydi. Hakikaten en son geldi.